İşte o ikinci golü atan futbolcumuz Olcay. 3 puanı aldık. Ligin ikinci yarısına iyi bir başlangıç yaptık. Neler dersin?
Oyuna iyi başladığımızı düşünüyoruz. Kontrol bizim elimizdeydi. İkinci yarı bize yakışmayan bir kopukluk vardı ön tarafta defansın. Ama onu da hemen geri düzenledik. Hak ettiğimiz 3 puan var bugün. Çok mutluyuz. Sezonun ikinci yarısına iyi başladığımızı düşünüyoruz. Şu an her 3 günde bir maçımız var. Hedefimizi böyle devam ettirip başarılı olacağız. Beni arkadan ittiğini hissettim ve düştüm. Ve benim gözümde penaltıydı. Orada da bana yani söylemeyecek sözler söyledi. Beşiktaş camiasından senin gibi futbolcu yakışmaz gibisinden cümleler kurdu. Biz buraya Beşiktaş camiası futbolcularının karakteriyle, futboluyla kıyaslayıp alıyor. Ve bunu da rakip kaleciye kanıtlamama gerek yok. Türkiye'ye kanıtlamış bir futbolcuyum. Onun için de bu konuya fazla girmek istemiyorum. Allah büyüktür diyorum ve Allah'ın izniyle 2-0'ı ben attım. 3 puan aldığımız için mutluyum.
Olcay iyi akşamlar.
Alo.
İyi akşamlar Olcay.
Duyamıyorum.
Geldi mi sesim Olcay? İyi akşamlar. Seni seviyoruz. Alkışlıyoruz hatta bak. Duyuyor musun alkışları?
Duyuyorum. Ben de sizi seviyorum.
Nasıl attın golü? Bir anlat şu golü ya. İlk yarıda da yapmıştık biliyorsun. Bütün Türkiye konuşmuştu. Attığın şu muhteşem golü bir anlat ya.
Serdar kardeşimi tebrik ediyorum. Çok iyi performans gösterdi ve benim ilk direğe koştuğumu gördü. Çok güzel orta yaptı. Biraz şansla da ben de gole çevirdiğim için mutluyum. Yani bir gün öyle fazla anlatılacak bir gol değil. Onun için fazla böyle heyecanlı yapmıyorum bugün. Daha güzel gollerimizi de daha güzel anlatacağız daha.
Olcay, Olcay Allah kısmet eder en güzel yerde bitireceksin futbol hayatını. Bitirdikten sonra mutlaka seninle çalışmak isterim ve mutlaka bir programda bir şeyler sunmanı ya da çok önemli bir maçı belki de Dünya Kupası olur anlatmanı isterim.
İnşallah, ama en güzel yerde bırakmamın tek cümleyle sadece Beşiktaş'ta olabilir. En güzel yer çünkü burası. Teşekkür ediyorum.
İşte adam Olcay Şahan.
Tolga abi de aynısını söylüyor. Tolga abi de diyor futbolu Beşiktaş'ta bırakacakmış. Tolga abi, futbolu Beşiktaş'ta bırakacaksın dedim. Doğru değil mi? İmzasını da atmış. Öpüyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkürler.